Amasya'dan merhabalar. Bugün yine bir domuz avındayız. Domuz hemen altımızda. İşte Amasya'da yamaçlarını kestik. Bir domuz avı yapacağız arkadaşlar. Karşı kayadalar. Biraz hava soğuk. O yüzden ağzımızı gözümüzü kapattık. Şimdi şuradan bir sürünün geldiğini söylüyorlar. Hemen şu arkamdaki kayanın oradan. Bakalım nasip şimdi olursa çekmeye çalışacağız. Şimdi şu aşağıdaki yolun oradan 4 tane kurt aşağı geçti. Yolun altından 2 tane de tekleme geliyor ama köpekler yok arkasında. Bakalım denk gelecek mi? Şimdi köpeğim şu kayanın dibinde domuzu buldu. Muhtemelen tekleme yatak yapıyor. Domuz tam şurada. Şimdi bekleyeceğiz. Bakalım ne çıkacak. Domuz altında şu anda. Göremiyorum, herhalde çıkacak. Şimdi kafa kamerasına geçeceğiz, bakacağız.
Abi bununla fotoğraf çekine Pınar abiye çektiriyor yok ha.
Çektiriyoruz abi ya. Çok büyük ya. Böyle bir alamet yok ya. Abi. Şuna bak. Çarpılara bak hele ya. Anan avradın ağzılara bak ya.
Sabahtan beri bu bizi yordu. Önce Bülent abi attı değil mi? Önce Apo attı, sonra Bülent abi attı. Sonra Tayfun attı. En son ben yıkmak durumunda kaldım. Domuzu buraya yıktık. Çok aşırı bir şey. Bilmem de hayvani bir şey. Yani çok aşırı büyük. O dişlerini bir alabiliyor muyuz? Yani 6 tane fişekle zorla yıktık bu hayvanı. Köpek de maşallah Ateş isminde ama ateş gibi de köpek. Evet, herkesin eline emeğine sağlık. Teşekkür ederiz. Ben alayım kamerayı, arkadaşlara da alayım.
Bülent kardeşim, amcacığım, Bekir amca, Ladik'ten, Bülent de Ladik'ten.
Bekir.
Tayfun nereli olduğu belli değil onun, kovboy.
Serdar.
Serdar Bey de Amasya'dan.
Teksaslı Fatih.
Teksaslı. Teksaslı kovboy Fatih. Şimdi domuzumuzu çekme operasyonu yapıyoruz. Domuz çok büyük olunca bundan bir resim alak dedi arkadaşlar. Ve şu anda Traktör Abdullah. Şu sakallı şahının adı ne ya? İsmail. İsmail. Emmim illa bunu yukarı çıkaracağım yoksa hepinizi öperim dedi. Korkudan vallahi hepsi korkudan nasıl çekeceğini sapıttılar.
Çek çek çek, geldi geldi.
Evet şimdi
Ne yapacaksınız bunu? Kavurmaya mı götürüyorsunuz?
Domuzu
Ya taşakları var sadece 5 kilo, şu taşaklara bak.
Çekeceğim çekeceğim, dur sen.
Ananı avradını sikeyim.
Domuz var ya, domuz bildiğin ayı ya, ayı ayı.
Yalanır.
Apo dur bakayım.
Gelmiyor ama Apo amına koyayım.
İşin biri kırılmış.
Ben
Evet, Ladik ve Slova ekibi çok büyük bir hazırlık. Herkese teşekkür ederiz. Elinize emeğinize sağlık. Şimdi birinci bağlaktaki atışımızı yaptık. Bir tane domuzumuzu vurduk. Tek bir tane büyük çıktı ama bizi bir yaklaşık 3 saat falan yordu. Şimdi inşallah ikinci bağlak için yerimizi alıyoruz. Evet. Kim bu ekibin başı? Yayılıyor. Ha, orada. Yolamıyor. Yolandı kaydı aşağıya. Yordu. Aslında bir 8-10 tane domuz vardı. Normal atıyor, deliyor, çıkıyor herhalde. Yani düşmedi de biz anlamadık. Yani yarayı alıyor, düşüyor. O düştü diyor, ötekini atıyor, kalkıyor gidiyor. Muhtemelen delip çıkıyor. Benim ikinci oldu. Bir abimiz var yukarıda, o iki tane vurdu. İsmail kardeşim bir tane vurdu. Diğer arkadaşlar da çok attılar ama kaç attılar, kaç vurdular onunla ilgili bir bilgimiz yok. Ama çok büyük. Artık bilmiyoruz. Nasip. Diğer arkadaşlardan öğrenince videomuzu ekleyeceğiz. Doçka TK1 Tactical Professional. Tam alnını ortadan denk getirmişiz. Şöyle hayvanımız etkisiz hale geldi. Tarlada rahatladı.
Yallah!
Öldü.
Haydi! Bırak, bırak, bırak. Bırak, atma. Atma. At, at, yapıştır, yapıştır. Ha? Yapıştır.
Arada macera yaşamak lazım.
Köpek geliyor bak.
Evet Ahmet abi. Bir domuz daha aldık.
Aynen öyle oldu.
Biraz çarptı ama.
<laughs> Hiç çarptım.
Yapacak bir şey yok. Arada macera yaşamak lazım.
Sağ tarafına dön, güneşe doğru bak.
Evet arkadaşlar. Bugün çok güzel şeyler oluyor. Adam akıllı video çekeyim dedim, onu da çektirmedin ya.
Veriyorlar mı hala?
Veriyorlar ya. Hay ateş.
Şimdi şu domuz böyle geldi. Tam şu sıklıkta attım. Doşkayla iki tane tam boynundan şöyle taktikal boynundan vurmak suretiyle şuradan kurşunlar girdi. Evet, elimize sağlık.
3, 6, 8, 10, 11, 12, 13. Şu an için 14 tane daha ekip toplansın da bakalım.
Tayfun abi niye sürüyü kaçırdın?
Sürüyü ben buldum arkadaşlar. Bugün öğlen bugün öğlen sonu bütün domuzu atan arkadaşlar bana dua etmesi lazım.
Sürüyü buldun ama Onu geçeceksin, cenazesiyle bize etmesi lazım.
Tesadüf sürüyü
yeniden getirdik. Sürüyü yeniden size döndürdük.
Sürüyü gönderme değil gülüm.
Domuz avı muhabbeti, onların haberi yok şimdi, konuşuyorlar birbirlerine.
Yatakta kaçak Köpeklerle gelen sürü değil mi? Kaçak.
Ama Necdet abim Akçe'ye bir kilo tatlansın ha, tüfeği kalmış. Ya o tüfeği yağlasın.
Ya da benim gibi yerler tüfek sipariş versin.